Sevgili izleyiciler, şimdi bu hafta siz benim ne çektiğimi nereden bileceksiniz isyanına tanık olduğumuz ve keşke o eski güleç günlerine dönse dediğimiz yarışmacımızda sıra. Bakacağız, göreceğiz beklentileri karşılayabilecek mi ve konsepti tam 12'den vurabilecek mi kıyafetiyle Aleyna Eroğlu podyumda. Yürüyüş de kısa kaldı.
Evet, yanımda birisi olmayınca kendimi eksik hissettim.
Konseptin ne?
Konseptim şu. Ben bir defiledeyim, mücevher üzerine olan bir defiledeyim. İnci. Bu kadar.
Gel bakalım.
Ay.
Dilara.
Ben seni beğendim bugün. Özellikle de o altına giydiğin şey, adını bilmiyorum. Onu çok beğendim. Makyajın, saçın güzel duruyor. Sadece tarlatanın arkadan basmış, önü daha kalkık duruyor.
Oturdum ya, o yüzden olabilir belki saatlerce.
O beni rahatsız etti. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Niran.
Böyle ilk baktığımda güzel gözüküyorsun ama detaylara indiğim zaman ayakkabıların bir gelin ayakkabısı böyle fazla abartı.
Onları kendim yaptım.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Onları çok kötü bir şeydi.
Düğününde giyersin canım o ayakkabıları. O ayakkabılar gelin ayakkabısı bence.
Evlenmeyi düşünmüyorum ama.
Avantgard, uzaktan yakından alakası yok. Çorabını, şortunu çok tatlı buldum. Yüzündeki taşlarla şapkan biraz fazla. Hani ilk baktığımda avantgard ama yapılan yorumlara göre sanki sen de biraz az avantgardsın <laughs> gibime geldi.
<laughs> Az mı?
Evet.
Aa.
Güzel gözüküyorsun ama avantgard olarak bence azsın. Taş tuş olarak çok fazlasın. Bilmiyorum, ayakkabıların çok kötü.
Ayakkabı bu zaten bu şu an bugün fazlasıyla dikkat çekti.
Düğününde giyem o ayakkabıları, tamam mı? Net gelinlik ayakkabısı yani o.
Deniz son yorum.
Tıpkı bir yırtmaçlı gelin, yani normal bir gelinlik gibi hoparlörlerim var böyle.
Hı.
Şu kafandaki daha geçenlerde sünnet yaptım.
Evet, düğünüm olursa böyle giymeyi düşündüğüm için ben dedim avantgardmış. O zaman dedim düğünümü de değerlendireyim çıksın aradan diye böyle giydim.
Ya böyle hazır cevaplık yapma.
Senin için değildi yani.
Ben şu an gördüğüm şeyi söylüyorum. O kafandaki eski zamanda padişah mı desem, geçen sünnet çocuklarını sünnet yaptırdık.
Deniz, o zaman sen de büyük annem burada olsa ne yorum yapardı diye düşünüp aklına gelen ilk şeyi söyleme.
Ben sana sormadım.
Ne gelinliğinden bahsediyorsun?
Keşke sen de doğru bir konseptle gelseydin de biz de senden öğrenseydik Denizciğim.
Yani seninki de çok doğru olduğunu sanmıyorum. O içindekini söyledim, önünü kapalı.
O sana göre takdir jürinin, ben de jüriden öğreneceğim.
Aleyna izin ver konuşayım ya da hiç konuşmayayım.
Vermiyorum.
Hadi konuşmuyorum.
Konuşma.
Hiç güzel değil görmüyorsun.
Konuşma.
Hazır mısın? Geçebilirsin.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Aa, nerelerdesin? Hangi şeyde, devirdesin?
Yok, ben defiledeyim.
1500'lerde misin, 1400'lerde mi?
1500 olsun.
Evet. <laughs> Zenginlik dönemi, değil mi?
Sizi mi kıracağım? Zenginlik akıyor.
Tabii zenginlik, inciler, aman kıyamet, ipekler. Yani otururken ben seni pek ayakta fark edemedim. Otururken orada bir debdeben vardı. Fakat yürüdüğün zaman o debdebeyi göremedim. Anladın mı?
Anladım tabii.
O kumaş zenginliği.
Biraz daha yaldır yaldır.
Mesela nasıl şeyde Tuba'da bir zenginlik vardı böyle.
Tuğba.
Hiçbir şeyden kaçınılmamış. Hakkı verilmişti. Seninkinin pek hakkını vermemişler.
Neden hakkını vermediniz?
Yani kötü asla değilsin ama yani böyle alkışlayacak kadar, içim geçecek kadar değil. Ama bembeyazsın, güzel böyle. Tuhaf bir şeysin hatta. 8. <laughs>
Teşekkür ederim Nur Hanım.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Tuhaf bir şey. Tuhaf.
Aynen öyle.
Gülemiyorum çok fazla, sinirlerim çok bozuk.
Ben ve makyajına bayıldık.
Çok teşekkür ederim.
Hepimiz yani muhteşem bir makyaj olmuş. Ama o paçalı şeyleri pek fazla sevmedim ben.
Jartiyer.
Hay Jartiyer.
Jartiyerin üst kısmını hiç beğenmedim. Ama çok kötü tabii ki değilsin. Avantgard görünüyorsun. Makyajına hayran kaldım.
Çok teşekkür ederim.
8.
<clears throat> Makyajını kim yaptı?
Ben de seni.
Canım aşkım, en yakın arkadaşım Ebru.
Ebru.
Ebru'yu alkışlıyorum. Yani günün en güzel makyajı sende. Ama sorun şu ki Aleyna, avantgard değilsin.
Efendim? Aa, neyi?
Baroksun sen.
Aynen öyle.
Ama işte.
<laughs> Baba.
Barok.
Josephine.
Josephine yani.
Jartiyer.
İşte ben o zamanların avantgardıyım.
Tepeden, o şu net şapkan bile barok. Tepeden tırnağa baroksun.
Süne şapka.
Sen de yanlış anlamışsın konsepti.
İlk gördüğünü yapıştırmışsın internetten.
Yemin ederim ki ilk gördüğüm değil, 12. 13. sayfalara falan gittim.
Ah canım kıyamam, ne kadar çok araştırma yapmışsın.
<chuckles>
Üzüldüm şimdi bak.
Kemal Bey lütfen güldürmeyin, incilerim dökülüyor.
İncilerin dökülmesin 8.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Peki nasıl yüzün acıyor mu yoksa yani mimik yapamıyorsun, konuşamıyorsun?
Hem de nasıl? Asla yapamıyorum.
Anladım. Kolay değil yani, bu da emek. Bu arada şapkadaki bir tane zincir kopmuş. Sağlıyor orada. Yok yok, <laughs> üstünde böyle servis sağlıyor. Ama o kadar da olsun. Aleyna'cığım yırtmacını kapat.
Kapatayım.
O içindeki hiç görmek zorunda değiliz.
Tamam.
Heh. Böyle. Keşke biraz daha uzun olsaydı, daha kabarık olsaydı. Muhteşem bir barok olursun. Ama barok olursun.
Marie Antoinette dönemi.
Bizim Maria Antoinette
Aynen.
Marie Therese canım, Marie Therese.
aynısı. Ha, Maria Teresa. Avantgard değilsin Aleyna.
Ben o dönemlerin avantgardı olmuşum.
Şimdi çok güzel görünüyorsun.
Yersen.
Muhteşem kafa, bayıldım. Omuzları, incileri, üst kısım tablo gibi. Ama konsepte uygun değil. Şimdi Deniz'e de aynı şey ya da şeyde puanı verdim. Sana da aynı şey vereceğim. Emek için ve tabii ki üst çok iyi yaptın bu konsepte. 6 veriyorum.
Teşekkür ederim İvana Hanım.
Aleyna, konseptini söylemeseydin başka türlü bakacaktım. Ama konseptini söylediğin zaman aç önünü, ilk geldiğin zamana getir. Hiçbir zaman inci bu tarz bir kıyafetle taşınmaz. Bu kıyafet başka bir defilenin kıyafetidir. Eğer inci bir defilede taşımak istiyorsan zaten buralarını biraz daha açık bırakacaksın ki bir de beyazda olmaz ama ne hadi oldu, incileri burada görelim. Artı kafanda başka renkler koymuşsun. İnci taşıyorsan başka bakır rengi mi orada, dore mi bir şeyler var, alt dore değil.
Gümüş.
Gümüş, gümüş rengi, bunları taşıyamazsın. Ben bu işi yapan biri olarak. Önünü kapattınız, bir de önündeki o şey var. Formu bozuk onun, biliyorsun değil mi?
Önünü kapatınca zaten etek barok da olmuyor.
Aynen.
Evet,
Evet.
Barokta buradan böyle.
evet.
Şaşa var.
<laughs>
Yani onun da formda da bir bozukluk var kıyafetin. Ama şeker misin? Sen zaten şekersin. Özenmişsin en azından. O yüzündeki çok hoşuma gitti. Bak böyle farklı yapaydın.
Zaten makyajı aldı puanları.
Evet, o yüz olsaydı sadece.
Aynen öyle.
Şurada böyle biraz boşluk, şurada da inci kolyeler. Altı görmeyeceğim tabii. Altı görünce başka bir defile gibi hayal ediyorum.
Hiç görmeyelim. Kapat. Kapat.
Yani tabii kıyafetin avantgard bana göre değil.
Teşekkür ederim.
10 bin liranın sahibi kim olacak? Kim gidecek, kim kalacak? Az sonra bu heyecanı yaşayacağız ama öncesinde sahnenin kapanışını yapalım istiyoruz. Alkışlarınızla Harun Sürek karşınızda.